Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle özellikle kandil günlerinde yapılıp dağıtılan tam kıvamında kıyır kıyır lezzetli bir kandil simiti yapacağız. Gerekli olan malzemeler yüz yirmi beş gram oda ısısında margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz. Aldığı kadar un. Ben buraya üç buçuk bardak, üç buçuk su bardağı un ayarladım. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Evet, yapılışına geçelim. Öncelikle yüz yirmi beş gram margarinimi, sıvı yağımı, bir yumurta sarısını, iki kaşık yoğurdumu, sirkemi ekleyip yoğuracağım. Şimdi şekerimi, tuzumu, kabartma tozumu da atıyorum. Yavaş yavaş unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Yumuşak, ele yapış-, yapışmayan bir kıvamda hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumu yoğurdum. Şimdi simitlerimizi yapacağız. Öncelikle bir kasemizin içerisine yarım bardak su alıyorum. Yarım çay bardağı. Bir yemek kaşığı da pekmez ekleyip karıştırıyorum. Kenara alıyorum. Burada da kavrulmuş susamım var. Benim evde kavrulmuş susam yoktu. Teflon tavada kavurdum. Sizde de yoksa kendiniz kavurabilirsiniz. Şimdi elimize bir parça hamuru alıp yuvarlıyoruz. Ortasını birleştirip böyle böyle kapatıyoruz. Önce pekmezli su karışımımıza, sonra da susama buluyoruz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize diziyoruz.
Pekmezli suyumuza batırıp susama buluyoruz. Hamurlarım bitene kadar devam ediyorum. Kandil simitlerimin hepsini hazırladım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında on beş dakika kadar pişireceğim. Kandil simitlerim pişti. Soğumasını bekliyorum. Soğuyunca servis yapacağım. Kandil simitlerim hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimi açmayı unutmayın.